3. Mehmet'in kanlı tahtı. 1595 yılında Sultan 3. Murad'ın vefatının ardından oğlu 3. Mehmet tahta çıktı. Ancak bu tahta geçiş karanlık ve trajik bir kararla tarihe geçti. Osmanlı İmparatorluğu'nda Nizam-ı Alem adı verilen bir yasa vardı. Bu yasaya göre yeni padişah devletin düzenini korumak için kardeşlerini ortadan kaldırabilirdi. 3. Mehmet'in 19 erkek kardeşi vardı. Çoğu daha çocuk yaşta sarayın bahçelerinde oynayan ya da annelerinin kollarında olan şehzadelerdendi. Ancak Mehmet tahta çıkar çıkmaz tüm kardeşlerinin öldürülmesini emretti. O karanlık gecede küçük şehzadelerin çığlıkları Topkapı Sarayı'nın koridorlarında yankılandı. Her biri Osmanlı geleneğine uygun olarak kan dökülmesin diye ipek bir kemendiyle boğularak öldürüldü. Anneleri ise çaresizlik içinde gözyaşlarıyla bu trajediye tanıklık etti. Sabaha gelindiğinde 19 genç şehzade sessizce toprağa verilmişti. 3. Mehmet tahta oturmuştu. Ama aldığı bu karar onu bir ömür boyu gölge gibi takip etti. Bu olay Osmanlı tarihinin en kanlı anlarından biri olarak hatırlandı. Mehmet tahtını sağlamlaştırdı ama ruhunun bir parçasını kaybetti. Onun hikayesi, iktidarın ne kadar ağır bir bedeli olabileceğinin soğuk bir hatırlatıcısı olarak kaldı.